Çetinkaya ile başlıyoruz ve demiştik biraz evvel e, programımızın başından itibaren aslında göz hastalıkları ile ilgili, e, oküloplastik cerrahi ile ilgili çok önemli bilgiler paylaşıyor bizimle. Bu haftada ameliyatsız göz çevresi estetiğinden bahsedecek. Kimlere yapılır, dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Ayrıntısıyla Profesör Doktor Altuğ Çetinkaya anlatıyor.
Göz çevresi estetiğinde e, ameliyatlı işlemler kadar ameliyatsız işlemlerde çok rağbet görüyor. Hatta e, son on yılda ameliyatların tercih edilme hızının artışına oranla çok daha yüksek bir hız artışında tercih ediliyor. Bunun sebepleri neler? Birincisi, her yaşta hastaya uygun olabiliyor. Bizim hani ameliyat için erken dediğimiz problemlerde ya da hasta gruplarında ya da defalarca ameliyat olmuş artık ameliyat edilebilir ya da ameliyatla fayda sağlayabileceğimiz durumlardan uzaklaştığımız durumlarda ya da ameliyat korkusu çok yüksek olan, hiçbir şekilde kesi, iz söz konusu olmasın isteyen gruplarda son derece sıklıkla kullandığımız tedaviler bunlar. Botoks uygulamaları göz çevresinde en sık kullandığımız uygulamalar. Destek olarak dolgu uyguladığımız göz altındaki bu bölgedeki çökmelere, çökmeden kaynaklı olan mor renk değişikliklerine ya da alt e, kapağın desteğini artırmak istediğimiz, ameliyata yardımcı olmak istediğimiz hastalara ya da üst bölgede çok çukur olan hastalarda kaşı da yükseltmek amacıyla, şakak kaş bölgesinde yükseltmek amacıyla dolgulardan da sıklıkla faydalanabiliyoruz. Bir diğer iğne ile uyguladığımız tedavi grubu mezoterapi grubu. Nedir bu mezoterapiler? İçeriğinde eğer cildi sıkılaştırmak istiyorsak kullandığımız peptitlerin ağırlıklı olduğu, nemini artırmak istiyorsak hyaluronik asitlerin ağırlıklı olduğu, vitaminlerin, enzimlerin, koenzimlerin, yapılandırıcıların belli kombinasyonlarda kullanıldığı mezoterapiler var. Yine bu hangi hastaya hangisi uygunsa her hastada her şey gerekmez. Bazısında renk açıcılar ağırlıklıdır, bazısında cilt sıkılaştırıcılar ağırlıklıdır. O yüzden e, hastanın ihtiyacına göre kombine edilebilen ya da tek başına kullanılabilen mezoterapiler var. Bunların yanı sıra yine ameliyatlara daha yakın e, tedavi olanağı sağlayan cihazlarımız da söz konusu. Cihazlı tedaviler tabii hiçbir zaman ameliyat kadar uzun etkili ya da onlar kadar kalıcı olmayacaktır ama iğneli tedavilere göre de kalıcılık süreleri birazcık daha uzundur.
Kaşın belli bölgelerini yükseltmekte, cilt yapılandırmada, e, çok ameliyat gerektirmeyecek derecedeki sarkmalarda kullanabildiğimiz plazma teknolojileri ve özellikle son dönemde son derece geliştirilmiş olan radyofrekanslar söz konusu elimizde. Cihazlı tedavileri yine mezoterapi ürünleriyle beraber ya da botoksla ve dolguyla beraber kullanma ihtimalimiz, potansiyelimiz oldukça yüksek. Bu tip durumlarda da bazı tedavileri aynı seansta üst üste yapabilirken bazı tedavileri de belli aralıklarla yapmamız gerekiyor. Aynı seansta birbirlerinin etkisini götüreceği için. O yüzden de bu planlama oldukça kritik. Bu tedavilerin üstünlüğü herhangi bir şekilde evde oturmak, dinlenmek, istirahat etmek gerektirmemesi, iz potansiyelinin olmaması, şişlik, morluk ihtimalinin de hemen hemen hiç olmaması. Hastalar bu açıdan çok tercih edebiliyorlar. Öğlen arası geliyorlar ya da iş çıkışı geliyorlar. Akşam üzeri davetlerine, yemeklerine bu tedavilerden sonra gidebiliyorlar. Herhalde en büyük avantajı, saymak gerekirse avantajlarını, en büyük avantajı bu oluyor. Bu konuda önemli olan şey göz çevresinin anatomisine son derece hakim. Gerektiği durumda size mutlaka ameliyat gerekiyorsa e, ameliyatsız çözümlerle vakit kaybettirmeyecek ama ameliyatın yanında destek olabilecek ya da ameliyat gerektirmeyen durumlarda da o bölgenin anatomisine hakimliği nedeniyle e, size uygun tedaviyi önerebilecek bir uzman hekime ulaşmaktır.
Tabii ki bu konularla ilgili başvuracağınız hekimin de göz hastalıkları uzmanı veya oküloplastik cerrah olması da çok önemli diyelim ve Profesör Doktor Altuğ Çetinkaya'ya çok çok teşekkür ederim.